Şu dünyaya geldim geleli, ah çekerim ağlarım. Şu dünyaya geldim geleli, ah çekerim ağlarım. Var mı bir halden bilenim, yâre küsmüş yollarım. Var mı bir halden bilenim, yâre küsmüş yollarım. Kimseler bilmez halimden, ayrıldım gonca gülümden. Vefasız yarim elinden, ah çekerim ağlarım. Kimseler bilmez halimden, ayrıldım gonca gülümden. Vefasız yarim elinden, ah çekerim ağlarım.
Selamünaleyküm Müslüm. Hayırlı işlerin olsun.
Aleykümselam. Sağ olasın İshak abi.
Ne var ne yok.
Çok şükür, sen nasılsın?
Sağ ol. Nasıl eski bayramları arar olduk değil mi?
Eski bayramları arıyorsun tabii ya. Bizim o kalabalık bayramlar bir başkaydı biliyorsun.
Evet.
Çetinkaya'nın neşesi, o güzelliği, birbirine olan sevgiler, saygılar tamamen bir başkaydı.
Aynen.
Şimdi orayı çok arıyorsun ya o zamanı. Ama tabii şeyler de var. O yaşadığımız sıkıntılar, virüsler, şu da.
Evet.
İnşallah düzelir abi ya.
İnşallah.
İnşallah düzelir.
Evet. Peki. Teşekkür ettim. Buradan herkesin bayramını da kutluyoruz inşallah.
Ben teşekkür ederim. Herkese ne diyeyim, gönlünce olsun, iyi bir bayram diliyorum.
İnşallah bu sıkıntılar biter. Herkes tekrar aynı neşesini, aynı huzurunu yakalar tekrar. Dileğim bu.
Amin.
Herkese güzel bayramlar.
Amin. Çok teşekkür ederim size de.
Ben teşekkür ettim.
Sağ ol.
Senin de emeğine sağlık abi.
Sağ olun. Sizin de. Selamünaleyküm başkanım.
Aleykümselam, merhaba.
Merhaba. Pandemiden dolayı bayram nasıl eski?
Vallahi bayram burada biraz buruk geçiyor.
Aynen.
Çünkü kimse kimseye gidip gelmiyor. Gerçekten sıkıntılı yani. Tamam yani İstanbul'da gurbette gelen de epey insan var ama yani insanlar korkuyor birbirine gitmeye, gelmeye korkuyor ama bu da olmalı, bana göre olmalı.
Tabii.
Yani bu süreci hiç olmazsa bu şekilde atlatmak gerektiğine inanıyorum.
Aynen. Evet.
Doğru bir karar. İnsanlar böyle bir ay, belki bir 15 gün daha olsa bu tamamen hastalığın da biraz düşeceğine inanıyorum.
İnşallah.
Geldik köye, köyde uğraşıyoruz.
Herhalde mezarlığın etrafını
Mezarlığın etrafını yaptım. O telleri falan çektirdim. Güzel de oldu, çok güzel oldu. Yani onunla uğraşıp duruyoruz.
inşallah bir gün oraya geleceğim.
Hiç olmazsa boş durmayalım. Geldiğimiz süreyi değerlendirelim dedik. Sana da çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ ol.
Bize gurbette köyü yaşatıyorsun.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten çok teşekkür ediyoruz sana.
Yani çalışmalarından dolayı takip ediyoruz.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. İyi günler abi.
Sağ olun. Saygılar.
Hayırlı bayramlar.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Herkese selamlar.
Sağ ol.
Abi.
Sağ olasın. Çok çok geçmiş olsun. Tekrar hoş geldin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Biraz düşüncelerini alabilir miyim? Eski bayramlarla şimdi gerçi şimdi biraz buruk kutlayacağız.
Vallahi şu an pandemiden dolayı kimse olmadığı için yani kimse fazla bir kimse yok şükür.
Pandemiden dolayı. Evet.
Daha önce gelen İstanbul'dan arkadaşlar biraz canlandırmış Çetinkaya'yı.
Evet.
İyi, fena da değil diyelim ya.
Evet. Yine de evet, aynen.
Çetinkaya'mız güzel.
Yine de işte pandemiden dolayı gitmemek lazım.
Biraz buruk.
He, biraz daha temkinli davranmamız lazım. İnşallah biter bir gün.
İnşallah abi.
Peki, teşekkür ettim. Çok sağ ol.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Selam.
Cebrail Bey, bir iki görüşlerini alabilir miyim? Bayram önümüz, yarın bayram.
Müslüman alemine huzur, mutluluk, başarı, aynı zamanda bu pandemide bir kurtulmasını temenni ediyorum.
İnşallah.
Yaklaşık bir yılı geçti.
İnşallah. Evet.
Pandemiden dolayı kaçtık geldik buraya, malum biliyorsunuz. Her sene de buraya geliyoruz.
Evet.
Burada da şartlarda tabii kapalı olma olanağı burada da var ama köyün vermiş olduğu güzel bir huzur var. En azından sokağa çıkabiliyorsun.
Evet.
Çok sık olmamak kaydıyla komşularla görüşebiliyoruz.
Aynen.
İşte Çetinkaya'ya geliyoruz. Çetinkaya'nın güzel esnaflarında sağ olsun güzel tezgahlar yapmışlar.
Evet.
Bizi başka bir yere muhtaç etmiyorlar. Allah eksiklerini var etsin. Eşi dostu görüyoruz. Sizin gibi değerli dostları görüyoruz.
Buradan gurbettekilerine yani bir şey söylüyor musun?
Herkesin bayramını kutluyorum. Herkese sağlık, huzur, mutluluk diliyorum. Tüm ülkemize, tüm İslam alemine.
Amin. Çok teşekkürler.
Allah kötü günleri bir daha göstermesin.
Amin. Amin.
İnşallah bir an önce bu kapanmanın sürecinden sonra dilerim ve umarım ki pandemi biraz daha düşer. Hem insanlar kendi ekmeğine aşına bakar. Hem esnaf perişan oldu, hem halk perişan oldu, hem ülke perişan oldu.
Evet. Aynen.
Sana da teşekkür ederim. Köye gelmişsin, okulu çekmişsin.
Evet.
Biz yokluk karşılayamadık. Bir daha beklerim bayramda da buyur gel misafirim ol.
İnşallah, inşallah.
Çok çok teşekkür ederim sen.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Kurban olurum, doğru. En sevmediğim şey ya.
Yusuf'um, bayramdan önce zebzeyi getirmişsin. Evet, gurbettekilerine ne söylemek istersin?
Abi öncelikle herkesin Ramazan bayramını kutlarım.
Evet.
Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Önce sağlık, sonra huzur.
Evet.
Ondan sonra şu bir hastalık inşallah bir bitmesini isteriz. Herkes kendine dikkat etsin. Sosyal mesafeyi koruyalım. Maskemizi koruyalım. Evet. Değil mi Şaban abi? Bak Şaban abi takıyor maske. Ben takıyorum, Çağdaş takıyor abi.
Evet.
Mecbur çalışırken de takmamız lazım.
Tabii, tabii, tabii.
Diyeceğim herkes kendine dikkat etsin abi. O zaman tamam.
Peki, çok çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ ol.
Rica ederim abi. Saygılar, saygılar. Kaybol tamam. Sen de kaybol.
Evet Ramazan, ne yapayım? Ne var ne yok?
Kalkıma gideceğim de şeyi arayayım.
Ne hayırdır?
İbo'yu arayayım ki malzeme alam. Kalkıma gideceğim ya.
Ne söylersin ha yarın bayram kısmet olursa?
Abi tüm milletin bayramı mübarek olsun. Kurban oldum Allah. Cenab-ı Allah şu hastalığı bizden uzak tutsun.
Amin.
Kurban oldum Allah. Cenab-ı Allah herkese yardım etsin abi.
Amin.
Kurban oldum Allah.
Amin.
Cemül cümlemize, herkese.
Amin. Amin. Çok sağ ol.
İşin rast gele İshak abi.
Sizin de çok sağ ol.
Teşekkür ettim abi. Allah'a emanet ol abi.
Sağ ol. İsmail'im suyu doldurdun geliyorsun. Yayla suyundan herhalde.
Evet abi, hayırlı günler.
Sağ ol. Yarın bayram.
Bayram evet.
Gurbettekilerine, buradakilerine bir şey diyebilir misin? Zaten herhalde kimse kimseye gitmeyecek ancak ya sosyal mesafeden.
Yani maalesef pandemi döneminden dolayı maalesef bayramlar buruk geçecek.
Evet.
Tüm dışarıdaki halkımızın bayramı mübarek olsun. Herkese çok çok selam söylüyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Bu arada Mescid-i Aksa'ya da Rabbim yar ve yardımcılar olsun.
Amin, amin, amin.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ ol. Evet dedem. Yarın bayram kısmet olursa düşüncelerini alabilir miyim?
Düşüncemiz Bugün Arefe günü.
Evet.
Tüm İslam alemine hayırlı uğurlu olsun. Tüm canlara sevgi, saygı diliyorum. Sevgi, saygının paylaşma olmadığı yerden hiçbir şey olmaz. Allah'ın en kısa yol doğruluktur. Doğrulukta ayırmayalım. Birbirimize sevgi, saygıda kusur yapmayalım. Birbirimizi insan görelim. Birbirimize sevgi, saygı gösterelim. 4 günlük dünyada birbirimizin günlüğüne kalbimizi kırmayalım. Tüm insanları sevgiye, güzelliğe davet ederim. Tüm İslam alemi bayramımız kutlu olsun. Bu pis hastalık da bu toplumun içerisinden bu hastalık da bütün cümle dünyaya bu pis hastalıklara toplum kurtarsın. Sabırlar, güzeller dilerim.
Çok teşekkür ederim bayram.
Eksiğimizi, noksanımızı da Cenab-ı Allah tamamlayasın.
Hayırlı bayram. Sağ ol. Amin. Hayırlı bayramların olsun.
Merhaba, merhaba.
Selamun aleyküm abim. Hoş geldin.
Aleykümselam.
Ne var ne yok?
Sağ ol sen de. Nasılsın?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Köyde ne var ne yok? Geleceğim. Seninle de konuşacağım.
Uğraşıyoruz ne olsun. Arılarla uğraşıyoruz. Arılar geçti. 70 kovan var. Arıyı boşalttım. Öyle dert yok, derman yok.
Ne yaparsın? Peki yarın bayram abim, Çetinkaya halkına veyahut da gurbettekilerine.
Herkesin bayramını kutluyorum. Tüm Müslüman aleminin bayramı hayırlı olsun.
Evet abim. Hayırlı işlerin olsun öncelikle.
Sağ olasın, var olasın, hoş geldiniz.
Yarın bayramımız. Bir iki kelime de senden alayım.
Valla bayramın bütün insanlığa iyilik, huzur ve mutluluk getirmesini istiyorum. İlk öncelikle zalimlerin yok olup mazlumların yaşaması için bütün dileklerimizi en içten duygularımızla temenni etmekten başka çaremiz yok abi. Elimizden gelen bu.
Peki oldu. Çok teşekkürler.
Yaşasın mazlumlar.
Evet.
Mazlum mazlumdur. Sivil halkı İsrail de öldürüyor. Akşam Fatih göndermiş. İşte böyle böyle kardeş dedim.
Ne haber kızım?
Şimdi mazlum mazlumdur. Şimdi ölen her bir çocuk bizim çocuğumuzdur.
Ha.
Her çocuk. Yani illa bizim çocuğumuzun olmasının önemli değil.
Ha, Tabii Afrika'daki çocuklar için ağlıyoruz ama. Ha.
Biz dünyanın başka köşesindeki insanın acısını acımız kabul ettik İshak abi.
Evet. Ya ben de kurtuldum ya. Ben de Çetinkaya'ya geldim, şimdi döneceğim.
Ama ne yazık ki dünya zalimlerin dünyası olmuş. Mazlumlar hep ayak altında.
İyi seneler yavrum.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Çok sağ ol.
Ayağınıza sağlık.
Sağ ol.
Ha.
Ne oldu ki ya? Ne oldu?
Ya kardeş diyorum ki benim çareme bak.
Hayırdır? He.
Diyor ki acele etme. 6 aydır acele etme.
Kardeş bununki de bir bilim ya.
Nasıl
İlla diyor git getir benim koynuma koy diyor. Olur mu?
Öyle olmaz tabii canım yani.
Seninkine nasıl koydular baba?
Ya baba sen ne diyeceksin benimkine?
Diyor kardeş benim çareme bak.
Bakacak
Abbas 6 aydır bakacak. Daha diyor karının düğünü var.
Abi gideceğiz şimdi yasak.
Düğünler yasak oldu. Eli hayatım kardeş etmen ya.
Nasıl gideceğiz oğlum şimdi?
Allah Allah. Ben gidiyorum, ben sana diyorum bak. Hani bu kafasına nasıl bir aşağısıyla vurdum ondan sonra sana verdiler. Ben de sana aynısını yaparım. Ha ben gidiyorum.
Yarın bayram abi. Gurbettekilerine, buradakilerine ne söylemek istersiniz?
Kardeş ne diyor? Herkesin bayramı mübarek olsun. Dikkat etsinler. Birbirine gitmesinler. Ortalık karışık işte görüyorum.
Aynen.
Allah Allah, İstanbul değil mi zaten buralara gelip karıştırıp gidenler kardeş? Evlerde otursunlar. Değil mi muhtarım? Yani İstanbul'dan gelip diyorum burada bayrama neye gelme, evinde otursunlar abi.
Ya ne var?
Hastalık var bak.
He ya.
He, Haccanım, Haccayı çek.
Size gelmesin.
He, dur onunla konuşalım.
Haccarım geliyor.
Tamam hadi teşekkür ettim.
Hadi işin rast gelsin.
Size gelmesin de. Ben önemli değilim. Benim gibiler önemli değil.
Olsun. Olsun, sen de önemlisin. Niye önemli olmayasın?
Tosuna vermiyor. Bu ne olacak böyle?
Olur olur. O da para kazanacak mecbur ya. Ne yapsın?
Geçinemiyor yani.
He.
En doğrusu geçimsizlik var.
Yarın bayram ne düşünüyorsun? Yani gurbettekilerine, çocukların var mı?
Neden hayırlı bayramlar düşünüyorum. Ertuğrul'uma da ne bir yazık oldu. Ertuğrul'um da başka bir oğlanıydı. Kardeşime benzeyen bir oğlanıydı.
He.
Herkes işiniz gücünüz rast gelsin.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun ha.
Hayırlı bayramlarınız olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Kurban olduğum Allah böyle olmayacak ben neydim kendi bilir iyisini.
He. Oldu. Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah güle güle, hadi işini rast gelsin.
Hayırlı bayramların olsun.
Sen Divri köyleri mi alıştın Çetin Bey?
He, bundan sonra Divri'ye alıştık. Neydik?
Valla bakayım bakayım sen.
He, nasılsın? Ne var ne yok?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Yarın bayram abi. Bir şeyler söylemek ister misin?
Yarın iyi bayramlar diliyorum herkese.
Ama tabii herkes de maske, mesafe, temizliğe uyması lazım.
Sağlıklı yaşadı. Yani maske şart, herkese şart. Herkes uyması lazım.
Evet. Bir an evvel
Bu bir al bitmesi lazım bunun.
İnşallah, inşallah.
İnşallah biter bayrama kadar.
He. Peki çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Şeyde sen
Evet Cihan'ım. Hayırlı işlerin olsun öncelikle.
Sağ olsun abi, teşekkür ederim.
Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
İyi gidiyor abi, bir yaramazlık yok.
Yarın bayram.
Evet abi, çok şükür bir Ramazan'ı daha devirdik.
Gurbettekilerine. He.
Allah.
Gurbettekilerine bir şeyler demek ister misin? Gurbet Çetin'e. Gerçi maske, mesafe, temizliğe uyacağız.
Eş, dost, arkadaş. Evet tabii uyuyoruz. Eş, dost, arkadaş, akrabalara, herkese benden yana çok selam olsun.
Tabii Cihan kardeşimiz de burada emeğe çok Çetinkaya'da aramızdan ayrılanları paylaşıyor. Bunlar kendisine de çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Oldu. Hadi eyvallah.
Güle güle abi. Kolay gelsin.
Can kaldı mı? Felek kaldı mı?
Evet ablam hoş geldin. Nereden geldin sen? İstanbul.
Boğaziçi. Bilecik.
Ha, Bilecik. Köy mü güzel, Bilecik mi güzel?
Köy.
Köy güzel değil mi? Sakin sakin geziyorsunuz. İsim neydi bu arada?
Hiranur.
Hiranur. Araba da çok güzel.
La geç git baba.
Aha bir kurt daha. Evet abim.
Ne yapayım, nasıl?
Tekrar hoş geldin. Yarın bayram. Ne söylemek istersin?
Valla ne diyeyim abi? Memleket güzel. Memleketin her şeyi güzel.
Evet.
Geldik buraya, iyiyiz, huzurluyuz maşallah. Tamam, özlemişiz buraları.
Evet.
Ne diyeyim yani?
Oldu. Peki çok teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Efendim?
Sanki geçmiyorum servetten kandan, gayrı benden alan can kaldı mı? Felek kaldı mı? Kardeş kaldı mı?
Her an özlüyorum seni sevdiğim, engeller bırakmaz sana geleyim. İsterim Tanrı'dan olsun dileğim, hayalin gözümde tütüyor her gün. Hayalin gözümde tütüyor her gün. Bu hasretlik elbet bitecek bir gün.
Yar hayalin gözlerimden gitmiyor.
Evet Celalettin, yarın bayram. Ne düşünüyorsun?
Evet abi, yarın bayram ama bayramın tadı tuzu yok.
Evet.
Gurbettekiler gelemiyor, gurbettekilerine gidemiyorsun. Sıkıntılı, eskisi bayramlar arar olduk.
Aynen.
Tüm İslam alem bayramı mübarek olsun.
Gurbettekiler inşallah.
Gurbettekilere de buradan çok çok selam söylüyorum. Allah'a emanet olsunlar. İnşallah Kurban Bayramı'na pandemisiz bir gün olarak gireriz.
İnşallah, inşallah.
Temennimiz bu.
İnşallah. Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim abi. Böyle bir hizmet yaptığın için çok teşekkür ederim sana.
Sağ ol. Sağ ol. Selamünaleyküm. Fikret Bey, hoş geldin.
Aleykümselam İshak abi, hoş bulduk.
Yarın bayram abim. Bir iki kelime de senden alayım düşünceleri.
Vallahi şöyle söyleyeyim, eski bayramları biliyorsun çok özledik yani.
Evet.
Biz millet olarak büyüklerin ellerinden öperek, büyüklerimize sarılarak özlemimizi gideren bir milletiz.
Evet.
İnşallah bundan sonraki bayramlarda da bunu tekrar görebiliriz diye ümit ediyorum. Buradan bütün Çetinkaya'dan yolu geçen herkese çok selamlarımı söylüyor. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Kuzular, Rıza'nın gurbette, gönlü sızlar, hayalin gözümde tütüyor her gün. Hayalin gözümde tütüyor her gün. Bu hasretlik elbet bitecek bir gün.
Kimselerim yoktur derdimi Kimselerim yoktur da derdimi yana. Derdimi sizlere de söyleyem dağlar. Varıp sırın ya dillere söylemem. Çıkam yücelere de ağlayam dağlar. Varıp sırın ya dillere söylemem. Çıkam yücelere de ağlayam dağlar. Ben kendi derdime de ağlayam dağlar.